Özel Oyuncu Berat kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle videomuzda arkadaşlar. Bugün sizlerle ıı, G T A Türk yani G T A Türk Vice City oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar e, uzun zamandır video gelmiyor biliyorum. Aslında arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Ben video çekiyorum. Bir sürü videoyu çekmişim. Böyle YouTube'a yolladım. Ama YouTube'da gelmiyor nedense. O yüzden videolarım gelmiyor uzun zamandır. Bunun için sizden üzgünüm. Şimdi girelim videomuza. G T A Vice'imize girelim. Bakalım nasılmış. Şöyle hızlı Created SWAT. Arkadaşlar G T A Vice'in bazı bölümlerini bilmiyorum. O yüzden hani sonra şey demeyiniz. Hadi. Bir sıkıntı var ya. Yenile, tamam. Heh, evet. Yeni oyun diyelim. Bu arada arkadaşlar G T A Vice gelmesini istiyorsanız daha fazla G T A Vice abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Falan filan de tamam. Can what's the bad oops. Şu an arkadaşlar bekliyorum. Evet, geldik. Şöyle F diyelim. Arkadaşlar bunun bir tane hilesi mi bug'u mu ne buldum? G T A Vice'ın. Şöyle. Tıt dırıt. F. Arkadaşlar e, inip göstereyim. Şöyle şuralarda yani şu ölü ölüm kafatası kısmında bir yer var. Orada e, şey nedir işte var. Orada böyle fazla renkli çıkarsa birkaçı şey oluyor. E, adı ne deniyordu? Polisler daha fazla kovalıyor bizi. Arkadaşlar şimdi bunu nasıl yaptığımı göstereyim. Az önce şeyi gördünüz. Şimdi bunu gittim, koştum. Sonra sağ tık veya sol tık yapın. Ay sol tık değil. Sağ tık yapın. Zaten size direkt motorunuz geliyor. Dırıt dırıt.
Of of shit. Şimdi biz ne diyor? Mor kısma git diyor. Of bebeğim. Arkadaşlar hızlı gidelim. Mor kısım, mor kısım. Arkadaşlar böyle güzel güzel harika hareketler yaparsak bize para verecek. Şu abi o ne ya? Önümdekini görmemişim. Dur, dur. Şimdi şurada bir yol var. Şöyle. Ya ya dalga mı geçiyorum ya? Çıldırıyorum arkadaşlar, saçmalama. İsmini nereye gidiyorduk biz? Burası. Ya oğlum ya dön şuradan. Dönemiyorum, korkuyorum ya. Şöyle yarım iki dakikalık gideceğimiz yolu yarım saatte dolandık, yemin ediyorum. Harika ve şeydi. Evet. Ah, ah. Arkadaşlar çıldırıyorum, yemin ediyorum, yok böyle bir şey. Şimdi dur şuradan inelim. Şöyle girdik. Bir şey diyor falan filan, geç diyor falan filan diyor. Tamam. Şimdi biz o onu öldüreceğiz. Bunu öldürüyoruz galiba. Seni gel bakayım buraya. Ah ah özür arkadaşlar. Birden çıktım. Arada bir elim kayıyor, tuşa tıklıyorum. Çıkıyor bu da. Gel bakayım sen buraya. Dur dur dur. Abi biz niye dövüyoruz bunu? Biz niye seni dövüyoruz? Ya ölsene ya. Uf, dayanamayacağım sana. Bu, ya. Uyuz oluyorum arkadaşlar. Ben de böyle olunca. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ayarladım falan, her şeyi yaptım. Şimdi artık sıkıntı çıkmayacaktır. Umarım. Evet. Bakın. Umarım dedim, direkt patladı. Yani ben böyle bir şey görmedim. Şimdi hemen geçelim pembe daireye ve ortasına git falan. Hadi. Falan filan diyor. Ha, anladım. Şimdi arkadaşlar buraya gidiyoruz. Buradan yukarı çıkıyor. Eski bir dost. Nasıl bir dost? Nasıl bir dost?
Evet hadi hadi. Şöyle güzel bir şeyler konuşuyor. Arkadaşlar o bin dokuz yüz seksenlerin telefonu mu? Ha, kaydet diyor. Hayır diyor. Cancel diyor. Tamam çıkalım. Silahımız da yok ya. Kötü oldu. Şöyle dıt dırıt dırıt. Arkadaşlar e, videoyu bitir e, videonun süresine bakmadığım için bitmeden kapanabilir video. Hani böyle bitiş şeyini söylemeden kapanabilir. Şimdi çıldır çıldırak çıldıralım. Görev de yok. Görev alacağız. Şimdi nasıl alacağız? Görevi nasıl alacağız derseniz görev şuralarda şöyle gördüğünüz üzere yazıyor. Şöyle çıkabilirsek tabi. Biz niye çıkamıyoruz? Az önce çıkıyordum ya. Dur bir şey. Şimdi biz bu tarafa gelelim. Tamam, sıkıntı yok, çıkarız. Sıfır şu an polisler peşimizde, sıfır. Polis var peşimizde. Ha, evet. Evet. Bu gel. iki dakika içinde yirmi beş gangster öldür. Gangster dediği ne? Bu mu? Gel sen de buraya. Bunlar polis. Siz polissiniz, karışmayın. Sırayla, sırayla bebeğim. Gangster arıyorum da gangster bunlar mı dedikleri? Siz misiniz lan gangster? Siz mi, siz mi, siz mi? Siz misiniz lan gangster? Hopla. Dur dur dur.
Geberin gangsterlar, geberin gangsterlar, geberin gangsterlar. Şu an hepsi ölü bulunmakta. Bir şey olmuyor fazla. Ya da tamam. Ödül elli T L. Polise vurmadığım sürece bir şey olmuyor. Arkadaşlar ben bir bakayım süreye. Kaç dakika olmuş. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.